Nazlı, Nazlı Hanım'dan çok güzel bir soru var. Nazlı Aydın. Bir yılı aşkın süredir bentonit kullanıyorum. Hayatıma iyi ki almışım dediğim bir ürün oldu. Bunun için size çok teşekkür ederim. Sorum şu, son zamanlarda zeolit diye bir kil duyuyorum sıklıkla. Bentonit ile arasındaki fark nedir? Benzerliği var mıdır?
Yani bir e, madde zeolit bir kil değildir. Onu bilin yani. Volkanik bir mineraldir. Kil grupları içerisinde zeolit yer almaz. Zeolit e, faydalıdır. Ben zararlı hiçbir zaman demedim zaten. E, gözenekliliği nedeniyle absorban bir madde olduğu için özellikle koku, kötü kokuların tutulmasında. Ama ben zeolitin bir özelliği var. Zeolit bir emilimi yoktur bağırsaktan. Sadece sindirim sistemindeki problemlerle biraz baş eder. Ondan sonra seçimi yoktur. Seçimli bir madde değildir. Yani zeolitle bentoniti yaptıkları, yapacakları iş açısından karşılaştırmak, gümüşle altını, bakırla altını karşılaştırmaktadır. Şimdi gümüş de kıymetlidir. Yani gümüşe kıymetsiz bir şey diyebilir misin? Ama altın yanında gümüşün lafı olmaz, değil mi? Bentonit altınsa zeolit de gümüştür diyorum. Bentonit bulamadığınız yerde kullanın. Ama bentonit varken zeolit kullanmak demek işte altınızı çöpe atmak demek.
Evet.